Duruş şekilleri. Okuyuş esnasında durulabileceğini gösteren vakıf yani durma işareti geldiğinde, ayet sonlarında ya da nefes almak gerektiğinde yalnızca kelime sonlarında duruş yapılabilir. bir. Kelime sonundaki harf harekeli ise harekesi kalkar ve cezimli gibi okunur. Künnes, Münteşir. iki. Sonu iki üstünlü kelimelerde bir üstün varmış gibi durulur ve harf üstün yönünde elif diyecek kadar uzatılır. Azâben karibe, fîhâ ebede. Sonu iki esreli veya iki ötreli kelimelerde ise duruşlar cezimli gibi okunur. Gafurur Rahim. üç. Sonu uzatan harfle ya da cezimle biten bir kelimede durulacaksa hiçbir değişiklik yapılmaz. Vel unsa, eydihim. dört. Durulacak kelimenin sondan bir önceki harfi uzatan harfse dört elif miktarı uzatma yapılır ve kelimenin son harfi cezimliymiş gibi durulur. Fâkihin, yeksibûn, yecma'ûn, evliyâ. beş. Sondan bir önceki harf cezimli ya ya da vavsa bu kelimede sondan bir önceki cezimli harf biraz tutulur ve son harfte cezimli okunur. Ve şefeteyn. altı. Son harf yuvarlak T ise bu T sanki cezimli H gibi okunur. Bil merhame.
واعبدوا. فانصب. سمعا. بقدر. خبير. الكتاب. واحدة. ولا نوم.